basınımızın gücüde çalışanlara, kıymetli misafirlerimiz, Sinop Özel Bilgiler Anaokulumuzun açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizim bir hayalimiz vardı. Sinop'ta okul öncesi eğitiminde yeni bir sayfa açmak, yeni bir yol açmak ve farkındalık oluşturmaktı. 2024 yılı Eylül ayı itibariyle hayal, hayalimizi gerçekleştirmek amacıyla çalışmalarımıza başladık. 9 ay süren ummalı bir çalışma sürecinin ardından 2025 yılı Nisan ayı itibariyle eğitim öğretime başlamış bulunmaktayız. Geride bıraktığımız 4 ay boyunca velilerimizden aldığımız pozitif dönüklere ilişkin olarak doğru bir yolda ilerlediğimizi görüyor. Bu mutluluğu her gün, her an hep birlikte yaşıyoruz. Amacımız iyi bir birey, güzel bir birey ve topluma güzel çocuklar kazandırmaktır. Bu süreç boyunca bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan, desteklerini esirgemeyen, başta Sayın Vali Doktor Mustafa Özarslan olmak üzere, Özel Kalem Müdürü Fikriye Gökgözü Hanımefendi'ye, Protokol Müdürü Hakan Şimşek'e, Ayşun Akay Hanımefendi'ye, Büşra Gök Hanımefendi'ye, Değerli Abim Mehmet Elmacı'ya, Kıymetli Kardeşim Kemal Ayvaz olmak üzere, tüm aile bireylerime tüm desteği olanlara teşekkür ediyorum. Tekrardan okulumuzun açılışına hoş geldiniz diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sayın Valim, ilimizin çok kıymetli protokolü, basın mensuplarım, çok değerli misafirler ve özellikle veliler, anneler, babalar aramızda bunu görüyorum. Ve özel bilginler anaokulunun açılışında iştirak eden hemşerilerime ve aynı zamanda bu anaokulunda çalışan tüm mesai arkadaşlarıma yöneticisinden sahibine temizlik görevlisinden öğretmenine hepsine huzurlarınıza saygılar sunarım. İlimizin çok önemli bir lokasyonunda, üç büyük mahallesinden birinde, Gelincik Mahallesi'nde bu eğitim okulunun, eğitim yuvasının, anaokulunun adı üzerinde analık eğitimi de veren, ana gibi şefkatle kucaklayan, ana gibi davranan, aynı zamanda da eğitici ve öğretici olan bir kurumun açılışı için bir araya geldik. İlimize mahallemize, işletmenin çalışanlarına, sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Çok önemli bir kurum. Bu kurum Sinop'u ve Sinop'ta yaşayan vatandaşlarımızı geleceğe taşıyacak, ülkemizi aydınlık yarınlara ulaştıracak sürecin eğitim aşamasında önemli katkılar vereceği inancımı her zaman saklı tutuyorum. Çünkü okullar eğitim ve öğretim olmadığı zaman toplumların ilerlemesi, yeni bireylerin hayata tutulması, dezavantajlı bireylerin hayatta karşılık bulması ve başarılar elde etmesi, beceriler e, öğrenmesi, eğitimini tamamlaması ancak okullar sayesinde oluyor. Anne babalar bir yere kadar eğitimini veriyorlar. Yaşam bir yolu, rol modülü oluyorlar. Ama öğretmenlerin gerçekten yeri Hayatımızda çok farklı. Bugün geldiğimiz noktayı Cumhurbaşkanımızdan en alt düzeyde çalışan bir memurumuza, işçimize kadar aldığımız eğitimimizle bunu sağlamış oluyorum. Hem ilimize, hem aile fertlerine, hem özel bilginler, ana tüm çalışanlarına hayırlı uğurlu olsun, başarılarımız daim olsun saygılar sunuyorum. Eğitim ve çocuklarımızın yanında yer alan Sayın Valimiz. Doktor Mustafa Özarslan'ı konuşmalarını yapmak üzere arz ederim. Çok kıymetli davetler ve davetler içerisinde bulunan çok kıymetli evlatlarımızın, yavrularımızın anne ve babaları, büyükleri, kıymetli mesaj arkadaşlarım ve bu işletmenin hayalini kuran, bütçesini oluşturan ve o hayalini gerçekleştirmek için o zihinsel faaliyetini evlatlarıyla, dostlarıyla paylaşıp verdikleri manevi destekle bu süreci bu şekilde meydana getiren Zuhal Çevik Efendi ve mesai arkadaşları, dostlarını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Nazım Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Spor salonlarında yazar. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim diyor. Bakın burada soy ismi hanımefendinin çevik. Burada zeki demek anlamına geliyor. Bilginler de var. Zaten bizim bütün geleneğimizde ve insanlığın özünde olan güzel ruhu ortaya çıkarmak ve onu yaygınlaştırmak amaçlı güzel ahlakı, oluşturmak için de evlatlarımız burada. Yani aslında üçlü bir arzu istek burada gerçekleşecek inşallah. Çocuklarımız hem meraklı olacaklar, bu merakın doğurduğu bilgili olacaklar. Yalnızca zihinsel faaliyette de değil, aynı zamanda spor ve kültür faaliyetlerde bulunacaklar. Hem de insanlığa sokaklarına, caddesine, ailesine, vatanla milletine güzel ahlaklı evlatlar yetişmesi için buradaki öğretmenlerimiz Ziya Hanım'ın liderliğinde bunu gerçekleştirmek için yol kat edecekler. Böyle güzel bir hizmeti açmak, bu ortamda bulunmak, mutluluğunu paylaşmak bizim asli görevimiz. Biz de buradan çok mutlu oluyoruz. Bir de şu özelliğimiz var. Şimdi bizim e, okullarımız İkili bir şekilde biz eğitime devam ediyoruz. Bir kamu okulları, devlet okulları, bir de özel okullarımız. Özel okullar konusu bizim açımızdan şöyle bir faydası var. Dersliklerimizin veya fiziki kapasitemizin bazı yerlerde yet yetişmediği yerlerde, taleplerini karşılamadığımız yerlerde vatandaşlarımızın, ailelerimizin burada özel sektöre biz alan alan açıyoruz. Onlar e, vatandaşlarımıza, anne babalara alternatif sunuyorlar. Yani bir pazarda düşünelim, bir ürünün tek bir yerden o ürünü almak zorunda değilsiniz. Bir çeşitlilik olsun ve rakabet de olsun. Yani bu içinde rakabet var, kabul edelim. Özel sektör hem fiziki donanım açısından hem de e, İslam ettiği öğretmenler açısından e, ikili bir şekilde karşılıklı bir tatlı rekabet olacak. Bu olmasında fayda var. Bir de seçenek ortaya koyması açısından bu ikili sistemin olması bize faydalı. Biz Türkiye'de öğrenciler açısından yalnızca toplam öğrenci arasında yüzde onunu özel okullarda eğitim verebiliyoruz. Bakın şu andaki eski e, Sovyet Sosyalistler Cumhuriyeti olan ee, o devlet tamamen kamu ağırlıklı bir e, ekonomik model öneriyordu. Rusya'ya dönüşünce şu anda Ruslar çocukların yüzde yirmi özel okullarda okutuyorlar. Yani bizi geçmiş durumdalar. Biz özel okullarımızı yaygınlaştırmamız lazım. Hem fiziki kapasitesinden hem de eğitim kalitesi açısından bu oranı bu kadarı çıkarmamız lazım. Şu anda benim burada bulunmam neden nedeni bu sayı az. Altı tane okul öncesi okulumuz var. Zühal Hanım gibi özel işletmecilik mantığıyla yürütülen. Ama bu kamu denetiminde, bizim denetimizde, müfredat bizim denetimizde. Hijyen ortamları, sağlık ortamları, eğitim metotları vesaire hepsi bizim gözetimiz, denetimiz altında yürüyor. Burada biz buna kefiliz şartları oluştuktan sonra zaten ruhsat altından sonra biz açılışına geliyoruz. Bu bakımdan özel okullarımızın yanındayız. Yalnızca okulu değil ortaokul lise sayılarında ilgili yatırımcılarımızdan destek veriyoruz. Onların yanındayız. Ne kadar çok özel okul açılırsa biz her zaman özel okul yatırımcılarını desteklemeye hazırız. Tekrar Rüyal Hanım üzere bütün ekibi tebrik ediyorum. Çocuklarımıza, evlatlarımıza, Sinop'umuzun eğitimine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Açılışına katılan başta devlet büyüklerimiz olmak üzere tüm kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Vücutlarına sağlık, sıhhat, afiyet, kazançlarına bereket, yuvalarına mutlulukları ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Burada okuyacak, eğitim görecek olan evlatlarımıza Zihin açıklığı ile Hayırlı uğurlu Evet. Hayırlı uğurlu Ik wil graag kijken waar i need